Herkese merhabalar. Hayatı tiye, işi ciddiye alan program Girişimci Kafası ile Kafa Sohbetlere tekrar hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bir kriz hikayesi. Girişimcilik hayatımda yaşadığım bir krizi bugün size etraflıca başlangıcından bitişine kadar aktarmaya çalışacağım ve edindiğim eşsiz bir deneyimi sizlerle detaylı bir şekilde paylaşmaya çalışacağım. Yaptığımız iş arama motoru optimizasyonu, yani Google'da ilk sıraları çıkarmak ve 2009'da kurduğum SEO hocası sitesi zaman zaman dalgalansa da baktığımız zaman 11 yıl olmuş. 11 yıldır birinci sırada, yani SEO kelimesinde, kendi rekabetçi kelimesinde. Dediğim gibi zaman zaman dalgalanmalar olabiliyor ama 11 yıldır binden fazla belki de bir web sitesi geçişi oldu, yani rekabet geçişi oldu. Sektöre girdiler, hepsi rekabet etti. Daha sonra sektörü bırakanlar oldu, devam edenler oldu, farklı isimle devam edenler oldu vesaire. Ama her zaman bu 11 yıldır bu rekabeti bizzat hissettim. Ama bir tanesi vardı ki bu krize dönüşen konu etkisi paha biçilemez seviyede inanılmaz yüksek bir psikolojik de etkiyle vuku buldu. Ama sonrası çok daha iyi bir şekilde bir deneyime dönüştü diyebilirim. Bir gün WhatsApp'tan bir mesaj geldi ve dedi ki, abi dedi, SEO kelimesi ve SEO hocası kelimesinde web siten yok dedi. Şimdi zaman zaman dalgalanmaları yaşadık. Yani kendi kelimemizde de gittiğimiz oldu. Tabii deneyimli olduğumuz için hepsini çözdük. Kısa vadede çözdük ve sonuca ulaştık tekrar. Teknik sorunları biliyorduk. Bu da öyle bir şeydir diye problem yok dedim. Akşam mesai bitmiş, <laughs> evdeyim. Ertesi gün bakarız çözeriz modundayım. Problem yok dedim. Bilgilendirdiğin için teşekkürler. Ondan sonra sosyal medyadan birisi etiketledi. Dedi ki abi dedi, SEO hocası aramasında yok dedi. Yani hani SEO kelimesine gidip gelme olabilir tamam da hani kendi isminde niye çıkmıyorsun? Bu bir problem. Evet, büyük bir problem ama yine çözeriz. Hani yüzlerce deneyimimiz var bu konuyla ilgili. Çok dert etmedim. Tamam dedim, etiketlemiş. Sonra birkaç post daha, birkaç paylaşım daha gelmeye başladı. Dikkat çekici bir boyuta dönüştü. Bazıları bunu bir kriz gibi addetmeye başladı. Ama hani olayın ne kadar çözülebilecek boyutu nedir? Hani çok da fazla o günkü yorgunluktan ötürü ilgilenmek istemiyorum. Ertesi güne bırakıyorum. Neyse, hani çok da beni sıkıştırmasınlar diye veya sektörden böyle bir baskı olmasın diye sosyal medyada bir kahve içerken fotoğraf çektim. Türk kahvesi yapmıştım kendime. Sosyal medyada paylaştım bunu. Dedim ki keyfim yerinde, televizyon izliyorum modunda bir paylaşımdı. Şimdi tabii ki şu önemli. Sosyal medyayı kullanma şekliniz yaptığınız paylaşımın etkisiyle de doğru orantılıdır. Eğer güzel, motive edici ve olumlu paylaşımlarda bulunuyorsanız sizi sevmeyenler üzülür, sizi sevenler sevinir.
Ya da kötü bir paylaşımda, yani Allah kahretsin tepki gösteren böyle öfke duyan paylaşımlar <laughs> yapıyorsanız, bu söylemleri dile getiriyorsanız o zaman sizi sevmeyenler sevinir, sevenler üzülür. Dolayısıyla burada yapmanız gereken şey her ne durumda olursa olsun bunu olabildiğince iyimser bir şekilde yansıtabilmek. Bu sizin önceki programda da bahsettiğim gibi iyimser olma modunuz krizi çok daha sağlıklı çözebilmenizi de sağlayacaktır. Aynı zamanda baskıları da azaltacaktır. Yani kontrolün elinizde olduğunu da gösterecektir. Dolayısıyla bu kahve içiyorum, keyifliyim modundaki paylaşım aslında bu yönde bir paylaşım. Yani baktığım sektörden de çok fazla bir paylaşım var, dile getirme var ve olumsuz bir durumu yansıtma var. Bunun daha tersini yansıtarak olumlu bir şekilde durumu yönetiyorum. Ertesi gün işe gittiğim zaman ekipteki herkes bu konudan haberdar. Abi sorun nedir, problem nedir şeklinde bir görüşüyoruz kendi içimizde ve bunu bulmaya çalışıyoruz. Artık problem büyük. Ertesi gün bazı etkinliklerin iptal olduğu noktasındaki geri dönüşler geldi. SEO ile dijital pazarlama ile ilgili etkinliklerimiz var. Konuşmacı olarak davet edilmişiz ve bunun iptal olduğuna dair geri bildirim geldi. Tamam dedik, hani bu onunla ilgili değildir düşüncesindeyiz. Problem büyüyor, devam ediyor. Paylaşımlar artık o kadar hız kazandı ki yani Matrix'in 1.0 gibi bir akışı gibi sosyal medyada, yani WhatsApp, Facebook, Twitter, LinkedIn, neredeyse Instagram'da dahil her yerde bir akış var, paylaşım var. Artık yani zaman tünelinde SEO hocası, SEO hocası gibi terimler arandığı zaman yüzlercesi karşınıza çıkıyor ve bu tahammül edilemez boyuta ulaşmaya başlıyor. Burada kendi sakinliğimizi koruyarak kontrolü elimize almaya çalışıyoruz. Çünkü sektörde zaten çok fazla bu işi yapan oldu ve çok fazla sektörü bilen oldu ve herkes bu konuya ilgili merak edenlerle birlikte bunu fırsata çevirip tepki gösterenler de var. Ama büyük ölçekte tabii ki merak edenler ne oldu, neden böyle bir şey oldu diye forumlarda birçok yerde yazılıyor, çiziliyor. En ağır eleştirilerin olduğu konular. Yani işte bir tanesi diyor ki Google'u kandırdı, sonucu böyle oldu gibi bir yorum yapıyor. Diyorum ki yani artık öyle bir hale gelmişim ki yazılan hiçbir şeyin önemi yok benim için. Çünkü bunu eğer önemli yapan şey onu ciddiye alarak yanıt verirseniz o önemlidir. Ama önemsemiyorum ben, hiçbirine yanıt vermiyorum çünkü benim için bir önemi yok onların. Bunun için de çok fazla önemsemeden devam ediyorum. Ama şunu da bir yandan söylüyorum. İnşallah ailem bu paylaşımları görmez. Yani çünkü hele babam görürse daha duyarlı bir insan, daha tepkisel de yaklaşıyor. Çok üzülebilir diye düşünüyorum. Ben tüm sorunu atlatırım, çözerim ve bunlarla baş edebilirim. Ama ailem bunu görürse inanılmaz üzülür ve yıkılır.
Şimdi ikinci gün oldu, daha büyük sorun ve ikinci gün ben işe gitmek istemiyorum. Ayaklarım geri geri gidiyor. Ama bir yandan şirketi, ekibi de toplamam lazım ve şunu çok iyi biliyorum. Bir krizle karşı karşıyaysanız önce kendinizi ayakta tutmanız lazım. Sonra ailenizi ayakta tutmanız lazım. Ama ticari bir krizse önce ekibinizi ayakta tutmanız lazım. Ailenizi kısmen izole ederek ayakta tutmanız lazım. Sonra müşterilerinizi ayakta tutmanız lazım. Sonra da sektördeki imajınızı ayakta tutmanız lazım. Yani önce bu iş kendinizden başlıyor. Dolayısıyla ben eğer psikolojik olarak bitkin bir şekilde hareket edersem benim yanımdaki herkes bundan etkilenerek tamamen pes edecekti. Ben ayaklarım her ne kadar geri geri gitse de içeri girdikten sonra tüm enerjimi toplayarak, derin bir nefes alarak günaydın arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, nasılsınız şeklinde olabilecek en yüksek enerjiyle içeri giriyorum. En olumlu havayı vermeye çalışıyorum ve bir büyüğümden, bir paylaşımından etkilendiğim bir konu vardı. Bir ülkenin başkanı bir ayaklanma oluyor ve diyor ki gümrükte takılan tırlar ne oldu? En yakınlarına, en yakın yardımcılarına, ekibine bunu söylüyor. Gümrükte takılan tırların sorununu çözün. Şimdi bu yanındaki kişilerin bakış açısıyla ya ülkede inanılmaz bir ayaklanma var. Devrildin, devrileceksin. Sen gümrükte takılan tırları soruyorsun. Şimdi bu bakış açısı ya olayı çözdün, hakimsin veya hiçbir şey problem etmiyorsun. Her türlü gücün sende olduğunu biliyorsun. Bu bakış açısıyla kendini de güvende hissetmesini sağlayan bir iletişimi kuruyor. Dolayısıyla aslında en önce kendini ve ekibini derken ekibini de kontrol altına almayı ve ekibin stresini azaltmayı bu stresi yansıtmayarak yapıyor. Eğer çok yüksek seviyede mahvolduk, bittik söylemlerinde bulunursa ekip de bir kaçış yolu arayabilir. Yani yakınlarındaki kişilerde veya o problemi daha da benimseyebilir, çözümü olmayacağını düşünebilir. Bu daha da büyük bir sonun aslında başlangıcını oluşturacaktır. Bu sebeple oradan aldığım geri dönüşte de bilgiyle de aklımda kalmış ve hemen uygulamaya koyuldum. Arkadaşlar sitedeki şu problem nedir, bunu nasıl çözeriz gibi çok ufacık bir şeyi veya müşterinin çok ufak bir problemi vardır, bunu çok önceliklendirelim, hızlıca çözmeye çalışalım arkadaşlar şeklinde ve dönüp bakıyorlar. Yani çok büyük bir problem var. Konuyu kaleme almadık, kişi kalmadı. Sen ufacıcık problemlerle ilgileniyorsun. Ama bu onları bir yandan da rahat ettiriyor. Ve bunun da olması gerekiyor. Ama her geçen gün krizin boyutu o kadar artıyor ki işte 2,5 milyon takipçili odun herif Twitter'da bir paylaşım yapıyor ve müşterilerimizi etiketliyor. Bu firmayla çalışmaya devam ederseniz siz de bununla karşılaşırsınız şeklinde. O firmalardan ikisi hemen sözleşmelerini feshediyor. Şimdi baktığınız zaman bu nasıl büyük bir komplodur mu artık, nasıl değerlendirilir bilmiyorum ama o kişiyi de araştırdık etraflıca. Geçmişte SEO çalışması yaptığını, SEO uzmanı olduğunu bir röportajında dile getiriyor. Ondan sonra boy boy birçok rakibimizin etkinliğine katılıyor vesaire. Hani bunlar oldukça olabilen şeyler ama bu yaklaşımda bulunması hiç etik değil.
Ve sebebini de bilmeden. Önemli de değil çünkü onlar için. O daha da büyük etkileyici bir şey oldu. Yani müşterilerin de artık yavaş yavaş bize yansıtıyor olması, müşterilerin araması, ya bir SEO şirketiyle toplantı yaptık. Şöyle bir durumdan bahsettiler, nedir durum diye soruyorlar. Kim diyoruz o SEO şirketi? İşte ismini veriyorlar, onlara ulaşıyoruz. Neden böyle bir iletişim kuruyorsunuz insanlarla şeklinde. O tarafı da yönetmeye çalışıyoruz vesaire. Ama sosyal medyadan da bir açıklama var. Yani bir merak da ediyorlar, içeride ne oluyor, içeride nasıl bir kaos var diye. Ekibi de merak ediyorlar. Ben o gün ekibe şunu söyledim. Bir sosyal medyada canlı yayın yapıyoruz ve langırt turnuvası oluşturuyoruz. İşte Özgür'le ben, Hamdi ile Taner gibi işte langırt turnuvası yapacağız. Bizi destekleyenler beğene, karşı tarafı destekleyenler kalbe bassın. Kimin desteklediği takım kazanırsa çekilişle ona bir hediye vesaire gibi. Aşırı heyecanlıyız, mutluyuz, kahkahalar vesaire. Herkes diyor ki ya ne oluyor? Ha bunlar nasıl bu kadar eğlenebiliyor? Bu kadar mı kontrolünde? Ve bunun sonucu şöyle bir algı oluştu en sonunda. Dediler ki bu SEO hocasının viral reklamıydı. Kesinlikle, yani bunu aksini kimse iddia edemez şeklinde aşırı söylemler oldu. Kesinlikle viral reklamı, çünkü o kadar bir rahatlık var ki bunun bir PR çalışması olduğunu, bu kadar, çünkü zannediyorum 10.000 az kalır, trafiklerden de ölçerek 100.000 kişinin haberi olmuştur bu konuyla ilgili, çok rahat. Yani yaklaşık 3-4 günde binlerce kişi de paylaşım yapmıştır bu konuyla ilgili. Dolayısıyla bu kadar hızlı bir etkiyle karşılaşırken bu kadar pozitif ve olumlu olabilmek birçok kişinin aklını almadığı bir davranış şekliydi. Ama yayın bitiyor, herkes masalarını da alıyor ve krizi çözmeye çalışıyor. Bu kadar organize bir şekilde de işleri de yürütmeye çalışıyoruz. O gün işte 3. günü vesaire babam aradı beni. Dedi ki Kaan, tüm yazılanları okuyorum dedi. Hiç kafana takma dedi. Maaşı da olsa bir iş bulursun sen dedi. <laughs> Ya ben dedim ki baba ne diyorsun sen? Yani tamam, hani beni düşünerek stres yapmamamı, alternatifleri söylüyorsun, teselli ediyorsun ama ya ben bunu çözeceğim, bu sorunu çözüyorum, uğraşıyorum şeklinde. Hani bu verdiğin teselli değil. <laughs> Kapattık dükkanı şeklinde bir yorum. Böyle bir izlenime sahip oldu birçok kişi ki öyleydi gerçekten. Hani SEO hocası battı, bitti vesaire de çok fazla şey yazılıyor. Olumsuz çok fazla söylem var. Sorunu tespit ettik. Sorun şuydu. Bizim tasarım ve yazılım değişikliğinde SEO haberleri diye birer cümlelik bir metini yeni tasarımda indekse kapatmamışız. Google indekste yanlışlıkla açmışız. Ve yaklaşık 2000-3000 haber, tek cümlelik bir haber. Biz bir bildirim şeklinde onları listeliyorduk. Yayına açıldığı için de Google nezdinde oldukça benzer, zayıf içerikli 2000-3000 sayfadan dolayı ceza veriyor. Zayıf içerik sebebiyle.
Ve bu cezadan dolayı da tüm indekslerine erişime engelliyor. Ve bunu tespit ettikten sonra düzelttik hızlıca. Google'a bildirdikten sonra da 2 gün içerisinde açılmasını bekliyoruz. 1-2 gün içerisinde açılacak. Biliyoruz çok kısa sürede çözüleceğini ama emin de değiliz tabii ki. Bir yandan da ben bir kontrolü gerçekleştiriyorum arka planda ve dedim ki ekibe, arkadaşlar 24 saat içerisinde geliyor. Eski konumumuza geliyoruz. Ekip dedi ki abi nasıl falan. Dedim sıkıntı yok, siz sosyal medyada paylaşın bunu, 24 saat içerisinde tekrar birinci sıradayız. Abi dediler bu krizi daha fazla büyütmez mi? Dedik ki zaten görebileceğimiz kadar dibi gördük. Yani bu riski almak zorundayız. Yani bunun daha dibi yok. <laughs> Dolayısıyla bunu paylaşıyoruz arkadaşlar. Paylaştık, ekip de bilmiyor neden olduğunu. Dedik ki 24 saat sonra tekrar birinci sıradayız. Sosyal medya çalkalanmaya başladı tekrar. Bunu şöyle çözmüştüm ben. Google'ın bazı sunucuları sıralamaları daha erken günceller. Ben de yurt dışındaki İngiltere, Amerika'daki bazı sunucularından SEO kelimesindeki Türkiye lokasyonundaki sıralamaları kontrol ediyordum. Orada güncellendiğini gördüm. 24 saat içerisinde bunun Türkiye'ye uyarlanacağını düşünerek sosyal medyada paylaşımı gerçekleştirdik. Ve bu paylaşım ciddi bir iddiaydı. Çünkü bizim prestijimizi de toparlayacağımız bir süreci de başlatacaktı aslında bu şekilde bir iddia ile girmek. Ve tam 7 saat sonra tekrar birinci sıraya geldik. Ve bunu gören herkes inanılmaz şaşırdı. Herkes şunu söylüyor: gerçekten profesyonellermiş. Bu işi çok iyi biliyorlarmış. Bunu kanıtladılar. Tabii ben sosyal medyada forumlarda yazılıp çizilenlere de bakıyorum. Bir tanesi, yani özellikle takip ediyorum nickleri de. Bir tanesi şey demiş. İşte ilk banlandığı zaman, yasaklandığı zaman Google'ı kandırmış, hak etmiş vesaire derken 3-4 sayfa sonraki yazısında kesin Google'la anlaşmalı. <laughs> Yani bu kadar tezat bir ifade olamaz. Hani 7 saat sonra tekrar çıkınca kendimizi de önceden belirterek kesin Google'la anlaşmalı yorum var. Yani hiçbir şey iyi olamaz. Hiçbir şey sizin kontrolünüzde olamaz. Ne kadar olumsuzluk varsa mutlaka o şekilde bir yorum yapılır. Dolayısıyla bazı kişiler de bundan çıkamazlar. Yani biz de daima bu olumsuz yorumlara bakarak da negatife düşmemeliyiz. Hangi durumda olursanız olun bunlarla karşılaşabilirsiniz. Bunu bildikten sonra da zaten rahat ediyorsunuz. Yani ne kadar olumsuz gelirse gelsin hiçbir sıkıntı yok. Bunun sebebi belli arka plandaki. Yani düşünce yapısı belli, davranış şekli belli. O yüzden de bunu dert etmemeye başlıyorsunuz. O yüzden burada inanılmaz bir deneyim kazandım. Benim için çok zorlu bir süreçti. Hatta bu süreçte tüm ekibin çok ciddi katkısı vardı. Hakikaten enerjilerini hiç düşürmediler, yansıtmadılar. Özellikle o dönemde yanımızda çalışan Derya'yı da tekrar motivasyonu, desteği için çok teşekkür ederim. Buradan selamlarımı da ileteyim kendisine. Özel tüm ekibe bir maske yaparak herkesi Kaan Gülten'e büründürmüştü. Dolayısıyla herkesi kendim gibi görünce de inanılmaz bir şok olmuştum. Bunu da Instagram hesabımda paylaşabilirim. Orada hesabımı, Kaan Gülten hesabını girdiğiniz zaman göreceksiniz bu paylaşımı da. Ve burada gerçekten çok iniş çıkışların olduğu, yani üzüntülerin, şaşkınlıkların, mutlulukların olduğu birçok süreci birlikte yaşadık. Ekiple birlikte yaşadık ve Paha biçilmez bir deneyim kazandırdı bize. Ve ondan sonra da şunu diyorum. Her bir krizi atlattıkça şunu diyorum. Ya daha büyüğü gelsin, onda ne öğreneceğimi merak ediyorum. Veya onu atlattıktan sonra alacağım hazzı merak ediyorum. Ma dönüşüyor iş. Bu size bir özgüven de veriyor. Süreci daha sağlıklı ve kaliteli yöneterek sorunsuz bir şekilde sonuca ulaşmanızı da sağlıyor. Bugünkü yayınımızda bir kriz hikayesi ile bu kadardı. Girişimci kafası ile kafa sohbetleri dinlediğiniz için herkese çok teşekkürler. Herkese çok teşekkürler. Herkese çok